Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Adem Hocanız ben. Trigonometride geliştirici test yirmi üç çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Alfa eksi beta'nın değeri üç yüz altmış. Bizden sinüs yüz bir pi artı alfa bölü kosinüs on yedi pi bölü iki eksi beta artı kosinüs alfa eksi beta'nın değerinin kaça eşit olduğunu soruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuradaki değerimiz üç yüz altmışa eşitmiş. Yani biz kosinüs üç yüz altmışı bulacağız. Şimdi kosinüs üç yüz altmış dediğimiz değer arkadaşlar birim çemberi çizersek üç yüz altmış derecelik açımız şurası. Buradaki koordinatlarımız bizim bire sıfır noktasıdır. Buradaki şu bir dediğimiz kosinüs değerine eşittir. O yüzden kosinüs altmışın değeri bir olacaktır. Yani şunun değerine bir yazacağız. Şimdi bir de sadeleştirme işlemleri yapacağız. Ama bunun öncesinde esas ölçü alırsak. Şimdi e, tam sayılı tek ifadelerde arkadaşlar esas ölçü pi'ye eşittir. Yani yüz bir pi'nin esas ölçüsü pi olacaktır. Burası sinüs pi, yani pi yerine de yüz seksen yazarsak yüz seksen artı alfa eşit. Alt taraf ise on yedi pi bölü ikinin esas ölçüsünü bulurken payı paydanın iki katına bölüyoruz. on yedinin içerisinde dört, dört kere var. dört kere dört, on altı, kalan bir. Kalanı alıp arkadaşlar yanına pi yazdıktan sonra ilk baştaki sayının paydasını bunun altına yazarsak aslında esas ölçümüz pi bölü iki eşitmiş. O zaman burası da kosinüs pi bölü iki de doksandır. doksan eksi beta olacaktır. Bir de artı birimiz var. Dönüşüm uygularsak sinüs yüz seksen artı alfaya, yüz seksene bir sayı eklediğimiz zaman üçüncü bölgede, üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi olacaktır. yüz seksende isim değişmeyecek. Bu sinüs alfaya eşit. Bölü doksandan bir şey çıkarttığımız zaman arkadaşlar bu birinci bölgededir. Birinci bölgede kosinüs e, artıdır. İsim değişecektir kosinüse göre yazdığımızdan dolayı burası da sinüs beta olacak. Artı bir. Şimdi burada şunu yapalım arkadaşlar. Yani e, alfa ile beta'yı karşılaştırabilmek için ben, ben şimdi şu alfa gördüğüm yere de üç yüz altmış artı beta yazabilirim. Şu, şurada son kez bir kez daha yaparsak eksi sinüs alfa gördüğümüz yere üç yüz altmış artı beta yazacağız. Bölü sinüs beta artı bir.
Şimdi biz e, üç yüz altmışlar trigonometride çıkartabiliyorduk esas ölçüyü bulmak için. O zaman şundan ben üç yüz altmış çıkartırsam burası aslında sinüs beta bölü sinüs beta. Önünde eksi olduğundan dolayı burası eksi bir gelecektir. Bir de artı bir ile toplarsak bunun sonucu sıfır olarak bulunur. Doğru yanıtımız arkadaşlar Ceyhan seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar. A birden farklı olmak üzere kosinüs x eksi a bölü sinüs x eşittir bir. Bizden iki bölü tanjant x artı kotanjant x çarpı bir artı sinüs x eksi kosinüs x'in a türünden değerini istiyor. Şimdi şöyle yapalım. Şu verilen ifadede içler dışlar çarpımı yaparsak kosinüs x eksi a eşittir sinüs x olacaktır. Sinüs x'i bu tarafa, eksi a'yı bu tarafa alırsak burası kosinüs x eksi sinüs x eşittir a değerine. Şimdi şu verilen ifadede arkadaşlar birazcık düzenleme işlemleri yaparsak şöyle olacaktır burası. Burası iki bölü tanjant x dediğimiz ifade sinüs x bölü kosinüs x. Kotanjant x dediğimiz ifade kosinüs x bölü sinüs x eşit. Burada payda işleyeceğiz. Burası da bir artı sinüs x eksi kosinüs ama burada dikkat ederseniz şu verilen ifadenin aslında burada eksilisi var. Biz de buradaki ifadeye eksi a diyebiliriz. Yani şunu silelim arkadaşlar. Şunun yerine biz direkt e, eksi a diyelim. Şimdi şurada payda işlersek ben şu ifadeyi sinüs x ile bu ifadeyi de kosinüs x ile genişleteceğim. Düzenli yazdığım zaman iki bölü alt taraf sinüs x'in karesi artı kosinüs x'in karesi bölü burası da sinüs x çarpı kosinüs x'e eşit. Bir de çarpı diyeceğiz. bir eksi a'ya eşit. Şimdi sinüs x x'in karesi ile kosinüs x'in karesi bire eşitti. O zaman bizim aslında sinüs x çarpı kosinüs x yerine ne yazacağımızı bulmamız lazım. Orada da şunu yapacağız. Şu eşitlikte her iki tarafın karesini alırsak kosinüs x'in karesi eksi iki tane sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x'in karesi eşittir a kare olacak. Sinüs x'in karesi ile kosinüs x'in karesi de bire eşitti arkadaşlar. Burada şunu yapalım. bir burada kalsın. A kare sol tarafa kalsın. Eksi a kare diye. Eksi sinüs iki tane sinüs x çarpı kosinüs x karşı tarafa geçerse iki sinüs x kosinüs x olacak. Her tarafı da ikiye böldüğümüz zaman bir eksi a kare bölü iki eşittir sinüs x çarpı kosinüs x yazılabilir. Şimdi düzenleyelim burayı artık. iki bölü şurası bire eşitti zaten.
Sin çarpı kos yerine de bir eksi a kare bölü iki yazacağız. Bir de bunu arkadaşlar bir eksi a ile çarpacağız. O zaman dönüşüm işlemini uygularsak arkadaşlar şurada bölme yaparsak şuraya bir kez daha yazalım. iki bölü şurası iki bölü bir eksi a kare eşit çarpı bir eksi a da aslında şunun yanına çarpım şeklinde gelecek. Bölme işleminde ters çevrilirse burası aslında iki çarpı bir eksi a kare bölü alt tarafta iki çarpı bir eksi a olacak. Şunlar birbirini götürecektir. Üst tarafta da iki kare farkı yaparsak burası bir eksi a çarpı bir artı a'ya eşit. Alt tarafta bir eksi a var. Bunlar da birbirini götürecek. Aradığımız doğru sonuç bir artı a'ya eşit ya da a artı bire eşit olacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olur. bir bölü tanjant beş alfa eksi tanjant iki alfa eksi bir bölü kotanjant beş alfa eksi kotanjant iki alfanın değeri bir bölü üç ise tanjant üç alfanın değeri kaça eşittir? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Tanjant ve kotanjant gördüğümüz yerleri sinüslü karşılıklı değerlerini yazacağız. Yani burası bir bölü tanjant beş alfa sinüs beş alfa bölü kosinüs beş alfa eşit. Eksi tanjant iki alfa sinüs iki alfa bölü kosinüs iki alfa eksi bir bölü kotanjant beş alfa ise kosinüs beş alfa bölü sinüs beş alfa olacak. Eksi burası da kosinüs iki alfa bölü sinüs iki alfa eşittir bir bölü üç. Şimdi burada payda eşitlersek şurayı kosinüs iki alfa, burayı da kosinüs beş alfa ile genişleteceğiz. Burada sinüs iki alfa, burayı sinüs beş alfa ile genişlettiğimiz zaman bir de bölme işlemini yaptığımız zaman arkadaşlar aslında bu üst tarafta e, kosinüs iki alfa çarpı kosinüs beş alfa olacak. Alt tarafta ise sinüs beş alfa çarpı kosinüs iki alfa eksi sinüs iki alfa çarpı kosinüs beş alfa kalacak. Eksi yine aynı şekilde bölme işlemini tamamlarsak üst tarafta sinüs iki alfa çarpı sinüs beş alfa, alt tarafta ise sinüs iki alfa çarpı kosinüs beş alfa eksi sinüs beş alfa çarpı kosinüs iki alfa eşittir bir bölü üç.
Şimdi dikkat ederseniz e, burada arkadaşlar şu alt taraflar sinüsün toplam fark formülleri. Bir kez daha yazalım. Burası kosinüs iki alfa çarpı kosinüs beş alfa bölü alt taraf ise sinüs kosinüs şeklinde gittiğine göre o zaman sinüsün fark açılımı olacak. beş alfadan iki alfayı çıkarttığımız zaman aslında burası sinüs üç alfaya eşittir. Eksi burası ise sinüs iki alfa çarpı sinüs beş alfa bölü burada da sinüs iki alfadan sinüs kosinüs şeklinde gitmiş. iki alfadan beş alfayı çıkartırsak sinüs eksi üç alfa olacak. Sinüs arkadaşlar tek fonksiyondur. Eksiği dışarıya atar. Şuradaki eksiği de bunlar birbirini götürecektir. Yani şu eksiği kaldırıp arkadaşlar şuradaki e, işareti değiştirebiliriz. Bu da eşittir bir bölü üç. Şimdi bunların paydaları aynı olduğu için dikkat ederseniz artık paylarını toplayabilirim. Orada da kosinüs kosinüs sinüs sinüs şeklinde gittiğine göre burada da kosinüs açılımı olacak. Kosinüste aradaki işaret artıysa normalde eksi vardır. Burası kosinüs iki alfa eksi beş alfa değerine eşit. Alt taraf sinüs üç alfa olacak. Eşittir bir bölü üç. Kosinüs eksi üç alfa kosinüs de çift fonksiyondan olduğundan eksisini yok eder. Burası kosinüs üç alfa bölü sinüs üç alfaya eşit. Değeri bir bölü üç. Kosinüsün sinüsü oranı kotanjant olduğundan kotanjant üç alfa değeri bir bölü üç olacak. Tanjant alfa, tanjant üç alfa değerini istediğinden bu da ters çevrilirse üç gelecektir. Doğru yanıtımız Edirne.
İki tane üçgenimiz var. Açılarını vermiş. Tanjant iki alfa çarpı tanjant alfanın değeri A E bölü D E'ye eşit ise B C uzunluğu daima aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi öncelikle şuradan başlayalım arkadaşlar. Tanjant iki alfanın değeri tanjant yarım açı formülünden iki tane tanjant alfa bölü bir eksi tanjant alfanın karesine eşit. Bir de tanjant alfa ile çarpım durumu var. Bu da eşit olacak. A E uzunluğu bölü D E uzunluğu. Şimdi çarpma işlemini yaparsak burası iki tane tanjant alfanın karesi bölü bir eksi burayı da sinüs alfanın karesi bölü kosinüs alfanın karesi şeklinde yazabiliriz.
Şimdi yine üst taraf aynı şekilde iki tane sinüs alfanın karesi bölü kosinüs alfanın karesi şeklinde yazılabilir. Bu da çarpı ters çevirip çarpılırsa burası kosinüs alfanın karesi bölü. Burada da aslında kosinüs alfanın karesi eksi sinüs alfanın karesi gelecek. Payda eşitledikten sonra yaptığımız işlem. Ee, burayı düzenlersek bunlar birbirini götürür. Burası iki tane sinüs alfanın karesi bölü. Burası da kosinüsün yarım açı formülü olduğundan dolayı arkadaşlar kosinüs iki alfaya eşittir. Bu da eşittir. A E uzunluğu bölü D E uzunluğu. Şimdi biz bu uzunlukları arkadaşlar burada yerine yazarsak K'lı cinsten, yani şu A E uzunluğuna biz K çarpı iki tane sinüs alfanın karesi yazabiliriz. D E uzunluğu ise K çarpı kosinüs iki alfanın değerine eşit olsun. K katını aldık arkadaşlar oranda. Sadeleşmiş olabilir diye düşündük. Şimdi e, burada B C uzunluğu aslında B E uzunluğuyla E C uzunluğunun toplamına eşit. Şimdi normalde şu üçgende biz şuradan arkadaşlar kosinüs aldığımız zaman komşudaki kenar bölü hipotenüs oranı olduğundan dolayı bu B E uzunluğu aslında K çarpı iki tane sinüs alfanın karesi çarpı kosinüs iki alfaya eşit olacaktır. Aynı şekilde şuradaki üçgende de yine şu E C uzunluğu komşu bölü hipotenüs olduğundan dolayı burası da K çarpı kosinüs iki alfa çarpı kosinüs iki alfaya eşittir. Şimdi bizden B C uzunluğu bu ikisinin toplamı olduğundan dolayı burada da kosinüs iki alfalar ortak. K çarpı kosinüs iki alfanın parantezini alırsak geriye iki tane sinüs alfanın karesi, ikinci ifadede ise artı kosinüs iki alfa gelecektir. Şimdi şuradaki işlemde arkadaşlar şu ifadeyi biz şu şekilde yazabiliriz. Ee, şu sinüs iki alfayı götürebilmek için burayı da bir eksi iki tane sinüs alfanın karesine eşittir. Kosinüs iki alfanın yarım açı formülünden.
Şu ifadeler birbirini götürecek. O zaman burası k çarpı kosinüs iki alfaya eşit olacak. Yani bizim B C uzunluğumuz aslında k çarpı kosinüs iki alfaya eşit. O da dikkat ederseniz aynı zamanda D E uzunluğuna eşit olduğundan dolayı bizim B C uzunluğumuz D E uzunluğuna eşit olacaktır. Doğru yanıtımız Adana. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. iki tane kosinüs pi bölü altı eksi yedi x bölü ikinin karesi eksi iki tane kosinüs pi bölü altı artı yedi x bölü ikinin karesi eşittir üç tane kosinüs yedi x. X hangi aralıktadır? Şimdi soruya geçmeden önce arkadaşlar kosinüsün yarım açı formüllerine bir bakalım. Kosinüs iki x'in arkadaşlar şu şekilde bir e, formülü var. iki tane kosinüs açının yarısının karesi eksi bir. Bu ifade buna eşit. Bir de kosinüs iki x dediğimiz ifade bir eksi iki tane sinüs yine açının yarısının karesi. Şimdi biz bu işlemde arkadaşlar şu birinciyi kullanacağız. Birinciyi kullanırken de eksik olan ifadelerimiz var. Ben şimdi şuraya arkadaşlar e, eksi bir ekleyip artı bir eklersem, yani şu kosinüsteki eksi biri oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki ifade, yani başlangıçtaki ifade kosinüsün yarım açı formülü. O yüzden burası içerideki açının iki katına dönüşecek. Yani burası pi bölü altı. Bunu iki ile çarparsak burası pi bölü üç yani altmış olacaktır. Eksi yedi x bölü ikideki iki de sadeleşecek. Burası da yedi x kalacak. Gelelim öbür ifadeye. Öbür ifadede arkadaşlar eksi parantezini alırsak aslında burası iki tane kosinüs yine pi bölü altı artı yedi x bölü ikinin karesi eksi bir gelecektir. Artı bir öbür tarafa arkadaşlar parantezi alınırsa eksi bir olacak. Sadece şu aradaki işaret artık eksi olacak. Yine o ifadenin içerideki ifadenin iki katını alırsak burası da yine altmış artı yedi x'e dönüşecek. Eşittir üç tane kosinüs yedi x. Şimdi kosinüsün fark açılımını yaparsak, fark açılımını yaparken de şunu yapıyorduk arkadaşlar. Kosinüs önce her şeyi kendisine alıyordu. Yani kosinüs altmış çarpı kosinüs yedi x. İşaret değişiyordu, artı oluyordu. Sonra sinüs altmış çarpı sinüs yedi x. Eksi parantez açtık. Yine burayı dağıtırsak kosinüsün toplam açılımı. Kosinüs altmış kosinüs yedi x. İşaret değişecek. Eksi sonra sinüs altmış çarpı sinüs yedi x.
Bu da eşittir üç tane kosinüs yedi x'e. Şimdi şuradaki eksiyi dağıttığımız zaman arkadaşlar kosinüsler birbirini götürecek. Eksiden bir tane daha artı olacak. Yani şu ifadeden iki tane sinüs altmış çarpı sinüs yedi x. Bu da eşittir üç tane kosinüs yedi x'e. Şimdi iki çarpı sinüs altmış kök üç bölü iki eşittir çarpı sinüs yedi x eşittir üç çarpı kosinüs yedi x. Şunlar birbirini götürecek. Her tarafı arkadaşlar önce kosinüs yedi x'e böldüğüm zaman kök üç çarpı burası tanjant yedi x olur. Eşittir üç. Her tarafı şimdi kök üçe böldüğümüz zaman üç bölü kök üç. Eşleniğiyle çarparsak tanjant yedi x eşittir üç kök üç bölü üç. üçler birbirini götürür. Tanjantın kök üç olduğu değerde altmış olduğundan dolayı arkadaşlar yedi x altmışa eşittir. X de buradan altmış bölü yedi bulunur. altmış bölü yedi de arkadaşlar sekiz ile dokuz arasında bir sayı olduğundan doğru yanıtımız Bursa. Son sorumuz arkadaşlar. X sıfır ile doksan derece arasında bir açı olmak üzere bizden sinüs x ve kosinüs x'in eşitliklerini vermiş. Tanjant iki x'in değerini istiyor. Şimdi şu sinüs x dediğimiz ifadeyi birazcık düzenleyelim. B üzeri eksi biri paydaya yazarsak yani bu iki a bölü b'ye eşittir. Kosinüs x dediğimiz ifade ise b bölü sekiz a paydaya geçecek. B bölü sekiz a. Şimdi burada her iki tarafı çarparsak arkadaşlar taraf tarafa. Burası sinüs x çarpı kosinüs x. Şunları da yan yana yazalım isterseniz. iki a bölü b ile b bölü sekiz a çarpılacak. Şimdi şu a'lar birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. iki ile sekiz sadeleşirse sinüs x çarpı kosinüs x'in değeri bir bölü dörde eşit. Şimdi burada her iki tarafı iki ile çarparsak şu ifadenin değeri yarım açı formülünden sinüs iki x eşittir. Şurada da iki ile dört sadeleşirse geriye bir bölü iki kalır. Şimdi hemen bir tane dik üçgen çizip bu sinüs iki x'in yerleştirmesini yaparsak karşıdaki kenar bir, hipotenüs uzunluğu iki olacak. Pisagor yaparsak burası da kök üç gelir. Artık tanjant iki x'in değerini buradan bulabiliriz. Karşıdaki kenar uzunluğu bir, komşudaki kenar kök üç. Bu da eşleniğiyle çarpılırsa aradığımız doğru sonuç kök üç bölü üç olacaktır. Yani Adana seçeneği.
Evet arkadaşlar, yani ne zaman hangi işlemi yapacağımızı bilmediğimiz için burada A bölü B ile B bölü A'yı yok edebilmek için taraf tarafa çarpmamız gerekiyordu. Taraf tarafa çarptığımız zaman da karşımıza aslında yarım açı formülünün eksik bir kısmı verilmiş. Biz de tamamlayarak yarım açı formülünden tanjant iki x'e geçtik. Evet, bir sonraki videoda yine arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.